Depremde yıkılan yerlerden biri de bir dairesi yaklaşık 6 milyon liradan satılan İskenderun'daki lüks bir rezidans. Peki böylesine lüks bir rezidans ne oldu da bu depreme dayanamadı? İnşasında bir sıkıntı mı vardı? Arkadaşımız Özlem Aktay bizlere anlatacak.
Hatay İskenderun'dayız. Kameraman arkadaşım Mehmet Şahin'le birlikte arkamızdaki yapının haberini dün ekrana getirmiştik. 6 milyon liraya satılan Hatay İskenderun'da sahil hattında yer alan lüks bir rezidans. Bakın Kahramanmaraş'taki 7.7'lik depremle ne hale geldi? Maalesef buradan çok sayıda kişinin cansız bedeni çıkartıldı. Onlardan biri de Mehmet Savran'dı. 42 yaşındaydı. Daha 3 gün önce buraya taşınmıştı. Bu felaketle birlikte yeni taşındığı evden cansız bedeni çıktı. Şimdi bu noktada ekipler inceleme yapıyor. İnşaat mühendisleri burada, üniversitelerin kıymetli akademisyenler bölgede. Hemen yanımda doçent doktor Eyübhan Avcı var. Bursa Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden.
Evet. Evet.
Şimdi yapının hemen önündeyiz. Lüks bir rezidans dedik ama bakın ne hale gelmiş.
Evet.
Önce kolonlardan başlayalım dilerseniz.
Evet, evet, evet.
Nasıl bir kolon var?
Gerçekten üzücü bir durum. Yeni yapılmış bir yapı göründüğü, yani bir yıllık sanırım var ya da yok göründüğü kadarıyla.
Çok yeni.
Üzücü bir durum. Hani bu tip şeylerin yaşanması hoş değil. Şimdi baktığımızda şunlar kolon elemanlar, şu kolon eleman, şu da perde elemanımız. Kesitlerine baktığımızda oldukça küçük kesitlerde yapıldığını görüyoruz.
13 katlı bir bina burası.
Evet, zaten yenilmeler de burada meydana gelmiş. Yani buradan koparak binalar yan yatmış.
Kopmuş.
Yani binanın üst katlarında aslında çok hasar yok ama bu buradan kesilip binanın devrilmesiyle beraber ana hasar bu şekilde oluşmuş. Burada baktığımızda betonun da normalde biz C30 ya da C35 bu tip rezidanslarda bu tip betonları tercih ederiz. Sanki beton sınıfının da düşük olduğu görünüyor ama test almadan net olarak söyleyemeyiz.
Hocam dikkatimi çeken bir şey var. Şimdi beton burada böyle parçalanıyor.
Evet.
Göstereyim.
Evet.
Bakın böyle parça alabiliyoruz.
Ufalanmalar var, gözle görülür. Evet.
Ufalanmalar var. Şöyle göstereyim. Kameraman arkadaşım ekrana getirsin.
Aynı şekilde.
Siz de buradan böyle çok rahat bir şekilde kopartabiliyorsunuz bunları.
Evet, evet.
Ya bu ne demek? Mesela bir parça daha aldım.
Ya bu beton dayanımının zayıf olduğunun bir göstergesi bize. Yani betonda bu tür ufalanmalar varsa tabii bu bölgede hasar da aldığı için bundan da kaynaklı olabilir.
Beton zayıf.
Bunu tamamen örnek alıp bakmak lazım. Yine şunlar da beton etrafını sarılan demirlerdir. Bunlar betonla beraber yapıyı ayakta tutarlar. Bunların da adetleri çok önemli. Hem boyut hem adet yeterli miktarda bu kolon içine atılmış mı? Eğer yeterli miktarda atılmamışsa depremde iyi performans göstermezler.
Şimdi kolonun yarısı burada, yarısı burada.
Evet. Ya bu alt kat olduğu için alt kat zayıf kalmış. Bunun sebebi de şu olabilir. Genellikle binanın giriş katlarını otopark ya da Dükkan tarzı yapılar yapıyorlar. Bunlarda da işte aradaki perdeleri ya küçük yapıyorlar, kolonları azaltıyorlar veya
Hocam kolonlar için sözünüzü kesiyorum, çok özür dilerim.
evet.
Kolonlar yeterli büyüklükte mi sizce?
Ya şu an görüntü yeterli olmadığı kanısı oluşturuyor ama bunun için dediğim gibi projelere bakmak, analiz sonuçlarına bakmak, ona göre değerlendirmek lazım. Tabii bu alan bir de sıvılaşma bölgesi, zeminde sıvılaşma olayı efektif etki göstermiş burada. Binanın
Bakın hocam şuradan da çok rahat görebiliriz.
evet.
Hemen diğer tarafta 2-3 katını görebiliyoruz.
Evet.
Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim ben.
Binanın zeminde de sıvılaşma olayı da yaşandıysa bu da bir etken olmuş olabilir.
Zeminde sıvılaşmaya uzmanlar dikkat çekiyor. Hatay İskenderun'da sahil hattında yer alan bu bölgede özellikle büyük enkaz, büyük yıkım, böyle lüks ve özellikle yüksek katlı binalarda meydana geldi. Burası 13 katlı. Arkamızda da böyle siteler var. 13-14 katlı siteler. En büyük yıkım burada gerçekleşti.
Şurada da görüyoruz, fazla ilerlemeyelim, belki yıkılabilir. Şurada da gördüğünüz gibi perde eleman bu da. Aynı şunun olduğu gibi. Bu genellikle asansör olduğu kısımlar. Burada da yine bakın yenilme meydana gelmiş. Deprem gelmiş, oradan kesmiş atmış ve binayı yan devirmiş.
Tutunamamış.
Burada yenilme meydana gelmiş. Tabii bu dediğim gibi hem zeminde gerekli iyileştirme yapılmadıysa hem de üst yapıyı düzgün tasarlamadıysanız bu tip sonuçlarla karşılaşmanız kaçınılmazdır yani.
Hocam çok hızlıca rica edeceğim cevabı.
Evet.
Malum depremden sonra endişe içerisinde deprem ülkesiyiz. Sağlam binalarda oturmak istiyoruz.
Evet, evet.
Can güvenliğimiz açısından. Ev alırken neye dikkat etsinler?
Ev alırken ilk şuna dikkat etmeleri lazım. Zaten yok, dışı genellikle hani bizim en çok dikkat ettiğimiz hani iç ince imalatlar bizim daha çok cezbediyor.
Dışına etmesinler. O zaten biliyoruz.
Şuna baksınlar, eğer çok katlı bir binada oturuyorlarsa orası için yeterli zemin araştırması yapılmış mı, zemin iyileştirmesi yapılmış mı, üst yapılar ne düzeyde araştırılmışlar, bunu kendileri bilemeyebilirler. Bunun için de uzman bir inşaat mühendisinden destek alaraktan yapı almadan önce burayı inceletebilirler. Çünkü bunlar ciddi meblağlar. Hani 4 milyon, 5 milyon, 6 milyonluk, yani bu kadar para verip de bu sonuçta karşılaşmak üzücü açıkçası.
6 milyon liraya satılıyordu.
Evet. Gerçekten üzücü bir durum. Yani inşallah tekrar bu durumu yaşamayız. Hep beraber gerekli önlemleri bir an önce alıp yapacağımız tasarımlarımızı ona göre yaparız.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Deprem bölgesinde hem jeoloji mühendisleri hem de inşaat mühendisleri çalışma yapıyor. Bölgeyle ilgili bir risk haritası çıkartılacak. Buradaki yapılar incelenecek. Zemin sıvılaşmasına dikkat çekiyordu uzmanlar. Bundan sonrasında deprem ülkesinde yaşıyoruz. Herhangi bir can kaybının yaşanmaması için hangi adımların bilimsel olarak atılması gerektiğini de bir raporla yetkililere sunacaklar. İşte o kıymetli hocalardan biri yanımızdaydı. Doçent Doktor Eyübhan Avcı. Sözü yeniden size bırakalım.